Muhterem hemşerilerim, değerli vatandaşlarım, aziz dava arkadaşlarım, kıymetli basın mensupları, hepinizi yürekten selamlıyorum. Başta burayı şereflendirmiş hemşerilerim olmak üzere Osmaniye'de yaşayan tüm kardeşlerime en içten sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Tekrar görüşmemizi nasip eden Rabbime şükrediyorum. Bugün çok değerli ve Osmaniye için güzelliklere vesile olacağına inandığım bir projenin temel atma töreni münasebetiyle bir araya gelmiş bulunuyoruz. Ancak masallara konu olacak bir parkın besmele ile ilk harcını karıyor, ilk kazmasını vuruyoruz. Yolumuz uzun ve çetindir. Ama Masal Park kısa süre içinde yapılacak ve Osmaniye'ye kazandırılacaktır. Cebeli Bereket her şeyin en güzeline layıktır. Şahsen beni sevindiren ve ümitlendiren, bunu bilen ve gereğini yapan bir belediye başkanının Osmaniye'nin hizmetinde olmasıdır. Temelini attığımız adıyla ve güzelliğiyle masal gibi olacak parkın Osmaniyeli kardeşlerime hayırlı olmasını diliyorum. Belediye Başkanımız Sayın Kadir Karabey'e, belediye meclis üyelerine, her kademedeki belediye çalışanına ve bu parkın yapımında emeği geçecek herkese şimdiden teşekkürlerimi sunuyorum. Sizlerle iftihar ediyorum ve Osmaniye'nin kötü gidişatını tersine çevirmek için olağanüstü gayret sarf ettiğinizi büyük bir mutluluk duyarak görüyorum. Ve elbette daha fazlasını yapmak konusunda büyük bir heves ve azim içinde olduğunuzu biliyorum. Aziz hemşerilerim, Osmaniye hiçbir zaman yüzümüzü kara çıkarmadı. Bizi çaresiz bırakmadı. Muhannete muhtaç etmedi. Osmaniye'de milli hedefler için el birliği, güç birliği ve inanç birliği yaptınız. Şahsımla birlikte bir arkadaşımızı daha Osmaniye'ye temsilen Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gö- görevlendirdiniz. Sizlerin arasından çıkmış birisi olarak tevdi ettiğiniz saygıdeğer vekilliğinizi büyük bir şerefle taşıyorum. Osmaniye gönlünü bizlere her fırsatta açtı.
Hayır duasını ve iyi dileklerini hiç esirgemedi. Türkmenliğin şanını, Yörüklerin sadakatini ve cesaretini göstererek bizlerin yanında oldunuz. Omuz verdiniz, onur kattınız, güç verdiniz, önümüzü açtınız. Zorkun yaylasının çam kokusunu, Ürün yaylasının huzurunu, Olukbaşı yaylasının serinliğini bizimle buluşturdunuz. Çem Kalesi'nin hatıralarını, Kadirli Ali Camisi'nin çağları aşan hikmetini şuurla benimsediniz ve bizlere rehber oldunuz. Gururla arkamızda durdunuz, sahiplendiniz. Bundan dolayı hepinize şükran duygularımı ifade ediyorum. Hepinizi bağrıma basıyor, hepinizi kucaklıyorum. Osmaniye'nin basiretine hep inandım, yine inanıyorum. Yüksek sezgisinin, engin hoşgörüsünün ve muazzam vatan sevgisinin bilincindeyim. Hakka ve hakikate bağlılığına şahidim ve bunun içinde hepinizle gurur duyuyorum. Sizler gereken her fırsatta kendinizi ve kutlu varlığınızı gösterdiniz. Türk bayrağının teminatı olan üç hilale yüreğinizi açtınız. Bu nedenle sizlere karşı sorumluluğumuz fazla, yapacaklarımız çoktur. Osmaniye Belediye'miz her haneye ulaşarak her kardeşimin elinden tutacaktır. Çare bekleyenleri, dertlerinden bunalanları, bir el gözleyenleri ihmal etmeyecektir. Kimin hangi partiye oy verdiğini gözetmeksizin Osmaniye'yi bütün olarak el alacak, belediye hizmetleriyle tanıştıracaktır. Şu zamana kadar da yapılan takdir ve iftiharla belirtiyorum ki budur. Bizde ayrımcılık yapmak, partizanlığa heves etmek, yandaşları kayırarak ilerleme yoktur. Devletin kaynaklarını peşkeş çekmek, ulufe dağıtır gibi millet emanetini heba etmek yoktur. Bilakis özveri ve fedakarlıkla Osmaniye'nin sıkıntılarını çözme iradesi vardır. Gece demeden, gündüz demeden çalışma ve başarma kararlılığı vardır. Mahallesinde sorunların bitirilmesini bekleyenlere ulaşma gayret ve niyeti vardır.
Osmaniye'yi baştan başa imar etme, hak ettiği modern kent havasına kavuşturma hedefimiz her gün tazelenerek ve yenilenerek mesafe almaktadır. Yapılmamış yol, bitirilmemiş altyapı, düzenlenmemiş çevre bırakmama konusunda sizlere sözümüz bulunmaktadır. Bizde söz yutulmak veya unutulmak için değil, tutulmak için verilmektedir. Hiçbir odak, hiçbir sahte demokrat ve proje elemanı Osmaniyeli kardeşlerimle aramıza giremeyecektir. Hizmet sevdamız önüne taş koyamayacaklardır. İlkelerimizin ihlalini, ülkülerimizin inkarını göremeyeceklerdir. Dengeli şehircilik iddiamızdan ve herkese ve her kesime ulaşma fikrimizden ödün vermeden Osmaniye'yi yükselteceğiz. Kim ne derse desin Osmaniye'yi parlayan bir yıldız yapma gayesinin hem takipçisi hem de bizatihi mücadele veren olacağım. Müfterilere rağmen, paralel ele, elem emellere rağmen, iç ve dış komplo ve maşalara rağmen Osmaniye'nin emanetini çiğnetmeyeceğim. Elbette Osmaniyelilerin rahat ve konforla çevrelenmiş iyi yaşam şartlarına erişmesi için her çabayı göstereceğiz. Bu uğurda Osmaniye Belediye Başkanımız Sayın Kadir Karabey'e büyük bir güvenim tamdır. Çalışma arkadaşlarıyla birlikte Osmaniye'yi üst bir seviyeye taşıyacak, gelişmenin ve güzelliklerin zirvesine uçuracaktır. Bugün ve bundan önce temelini atıp açılışını yaptığımız nice değerli hizmet ve yatırımlar bunun bir müjdesidir. Değerli hemşerilerim, hepiniz biliyor ve yaşıyorsunuz. Ülkemiz her alanda geriye giden istikrarsız bir yapıya bürünmüştür. İç ve dış politika artan ölçekte kriz ve kaos üreten bir duruma gelmiştir. Devletimiz itibarını kaybetmekte ve içten içe devle, devamlı tahrip edilmektedir. Ekonomi aş ve iş üretemediğinden büyük bir huzursuzluk ve umutsuzluk dalgası milletimizi hakimiyeti altına almıştır. Terör her gün acımıza acı katmaktadır. Dün Hakkari Çukurca'dan aldığımız sekiz kahraman evladımızın şehadeti he, haberi hepimizi hüzne ve gözyaşına boğmuştur.
Artık sözün bittiği noktadayız. Ama her türlü bahanenin tükendiği sınırdayız. Milli vicdan infial ve isyan halindedir. Türk milleti şerefsizlerden, hainlerden hesap sorulmasını beklemektedir. Mazbatalı bölücülerle il ve ilçe merkezlerine nüfuz etmiş teröristlerin cezasının verilmesini istemektedir. Osmaniye teröristlerin kanlı saldırılarından dolayı en ağır bedel ödemiş, hala da ödeyen bir ilimizdir. Osmaniye en çok şehit veren vatan köşelerinden birisidir. Hepinizin huzurunda tüm şehitlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyor, ailelerine ve milletimize başsağlığı temenni ediyorum. Değerli hemşerilerim, diyebiliriz ki Türkiye'nin her tarafı sıkıntı ve sorunlarla kuşatılmıştır. Kanlı terörün habis ve menfur eylemleri doruk noktaya çıkmış ve sabır bitmiştir. Türk milleti bölünmenin ve dağılmanın soğuk sularında boğulmak istenmektedir. Nitekim buna sessiz kalmamız imkansızdır. Vatanımız kirli bir ihanet tuzağında sürekli kan ve derman kaybetmektedir. Ya hep ya hiç demek için de vakit daralmıştır. Yüreklerimizi burkan ve milletimizi felakete sürükleyen şehit haberleri dayanılmayacak bir aşamadadır. Sivil vatandaşlarımız kurşunların ve bombaların hedefindedir. Şehirlerimiz güvensizliğin ve endişenin kaynağı haline gelmiştir. Artık bu bölücü terör illetinden kurtulmak şarttır, kaçınılmazdır, en temel milli vazifedir. Birliğimize, kardeşliğimize ve esenliğimize musallat olan bölücülere haddi mutlaka bildirilmelidir. Ne gerekiyorsa yapılmalı ve her türlü tedbir alınmalıdır. Milliyetçi Hareket Partisi devletinin yanındadır. Milliyetçi Hareket Partisi kahraman Mehmetçik ve polislerin arkasındadır. Türk milleti vatan nöbetinde bulunan her evladımızın duacısıdır. Teröristlerin tamamı yok edilmeli, tek bir silahlı eşkıya, tek bir bölücü emel ve provokatör dahi kalmamalıdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekilliği dokunulmazlıklarını esas alan anayasa değişikliği mutlaka yapılmalıdır. Hiç kimse bundan kaçmamalıdır. Terörün beli mutlaka kırılmalı, ihanet ezilmelidir. Parti olarak terör ve bölücülük konusunda atılacak her adımı destekleyeceğimizden, buna yönelik karar ve niyetlerin arkasında duracağımızdan herkes emin olmalıdır.
Bin yıllık kardeşlik hukukunu korumak konusunda üzerimize ne düşüyorsa yapmaya hazırız. Milliyetçi Hareket Partisi terörle mücadelede tarafsız olamaz, olmayacaktır. Milliyetçi Hareket Partisi Türkiye yanarken, millet vurulurken, vafa, vatan zincirlenirken duyarsız kalamaz, kalmayacaktır. Siyasi belirsizliklere kurban vereceğimiz bir geleceğimiz yoktur. Ülkemizin kayıp ve hezimetine göz yummamız mümkün değildir. Bu konuda hükümete açık çağrı yaptım. Verdiğimiz fiili destek gerekirse hukuki bir boyut alabilir dedim. Türkiye için elimizi taşın altına koyarız dedim, yine söylüyorum. Zaman aleyhimize işliyor. Durmak, beklemek, kısır çekişmelerle oyalanmak milli varlığımız, birliğimizi riske atmaktadır. Bu milletin hiçbir ferdini göz ardı etmeyiz, edemeyiz. Kürt kökenli kardeşlerimizle terörü ilişkilendirmeye çalışanları da iyi niyetli göremeyiz. Biz Türk milletine inanıyoruz. Çünkü biz Osmaniye'nin kararına güveniyoruz. Zafer, şan ve şerefle dolu olan tarihimizin neresinde eşkıyaya teslim olmak vardır? Yedi düvelin üstesinden gelemediği Türk milletinin kiralık ölüm çetesi karşısında geri adım atması nasıl mümkün olacaktır? Buna hangi fani cüret edecek? Bunu hangi örgüt veya ülkeler gerçekleştirecektir? Böyle bir şey ne olmuştur? Ne Allah'ın izniyle ne de olması ihtimal dahilindedir. Geçmişimizde imanın karşısında hiçbir askeri güç dayanamamış, asalete ve vatanperverliğe rağmen hiçbir teknolojik vasıta ayakta duramamıştır. Bugünlerde inkarcıların saldırılarına muhatap kalan aziz milletimiz vatan için göğsünü siper etmiştir. Türk milleti bağımsız yaşama iradesine asla leke sürdürmeyecektir. Dahası kutlu varlığına zarar verdirmeyecek, tarihi istikametinden ayrılmayacaktır. Milletçe tarihin her devrinde hür ve bağımsız yaşadık. Bundan sonra da yaşayacağımızdan en ufak kuşku duymuyorum. Hiçbir çılgın, hiçbir çıldırmış, hiçbir aklını kaçırmak, kaçırmış bizi yolumuzdan döndüremeyecektir. Bağımsızlık ülkümüzden asla alıkoyamayacaktır. Allah'ın izniyle tüm karşı çıkışlara ve keskin itirazlara rağmen Türkiye Cumhuriyeti sizlerin sayesinde geleceğe uzanacak, sizlerle devamlılığını koruyacaktır. Çünkü Türkiye fazilet olduğu kadar şehitlerimizin emaneti, çekilen çilelerin ve ızdırap dolu devirlerin aziz bir emanetidir. Bu emanet gölgelenmeyecektir. Bu emanet yıkılamayacaktır. Türkiye Cumhuriyeti'nin gönüllü muhafızları, manen bekçileri elbette sizlersiniz. Türkiye Cumhuriyeti'nin garantörleri şüphesiz hepinizsiniz. Biz alçalmayan, baş veren ama baş eğmeyen bir ecdadın torunlarıyız. Kimse kalmasa da, bölücü terörle mücadele edecek kimseler bulunmasa da emin olun tek başına Milliyetçi Hareket Partisi vardır ve ayaktadır. Biz yaparız, biz başarırız ve biz Türk milletine silah doğrultan elleri fırsat verilirse, ihtiyaç duyulursa mutlaka, muhakkak kırarız. Korkaklar İttifakı, yenilgiyi peşinen kabullenen sünepeler lobisi, bölünmeyi dileyen ihanet sürüsü unutmasınlar ki Türk milleti vahdet çizgisinden ayrılmayacaktır. Türkiye varlık yolundan sapmayacaktır. Son yurdumuz Türk vatanıdır. Türk bayrağı çekildiği gönderden inmeyecektir. Türkçe şükür ve duayla kuruyan dillerden düşmeyecektir. Bunun teminatı Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Bunun güç kaynağı sizlersiniz ve aziz milletimizdir. Biz son yurdumuzda bir bütün halinde ve birlik ruhu içinde yaşayacaksak evvela her vatandaşımızı kutsal bir emanet ve incitilmemesi gereken bir kıymet olarak kabul etmeliyiz. Ayrımcılık bize yabancıdır. Biz herkesi Cenab-ı Allah'ın kutsal bir emanet olarak kabul eden gönül genişliğine sahibiz. Her Osmaniyeli kardeşim bizim canımızdır, değerimizdir. Bizim dilimiz kardeşlikten feyzini almaktadır. Üslubumuz birliğe ve bütünlüğe dayalıdır. Bizde tepeden bakma yoktur. Bizde insanımızı hor ve hakir görme asla bulunmamaktadır. Nitekim bizim ilkemiz, hedefimiz ve yeminimiz buna yöneliktir. Bu konuda Osmaniye'nin muazzam katkısına ve desteğine çok ihtiyaç vardır. Ve her zaman olduğu gibi Osmaniyeli kardeşim Türk milletini vicdanında zirveye çıkaracak, hiçbir kem gözün bu büyük kaynaşma ve kudreti tarumar etmesine izin ve imkan vermeyecektir.
Aziz kardeşlerim, konuşmama son verirken Osmaniye'ye kazandırılacak parkın hayırlı olmasını tekraren temenni ediyorum. Cenab-ı Allah bizleri utandırmasın, zorda bırakmasın, milletimizin yar ve yardımcısı olsun. Sizlerin yüzlerine bakabilmeyi her zaman nasip etsin. Birliğimizi, dirliğimizi ve geleceğimizi dinamitlemeye çalışan hainlere fırsat vermesin. Tüm Osmaniyeli hemşerilerimi sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Hepinizi Yüce Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun, ne mutlu Türk'üm diyene.